Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kamyon oyununu oynayacağız arkadaşlar. Yani Truck Simulator arkadaşlar. Ama o videoya geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, abone olmayı, yani sürüş açmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. E, başladım ben. Ve yani biz kamyonla gidiyoruz, tamam mı? Yolculuk yapacağız. Abi. Gidek. Şimdi şunu yapacağız. Aşağı bir dakika. Yapıyorum. Hemen. Bir dakika. Aşağı durun. Tamam. Gidelim. sekiz dakikada gitmemiz lazımmış.
Rota oluşturuldu.
altmış kilometre yolu.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Aşağı yolculuğumuza başlıyoruz.
Sola dönün.
Şimdi. Hayır abi. Radyo açmayacağım. Şimdi sağda araba geliyor mu? Bakalım. Gelmiyor. Ay soldan. Pardon da. Oğlum nasıl gidiyorsun? Nasıl gidiyorsun ya? İki tarafa da dikkat etmemiz lazım. Şu perdeden dolayı göremiyorsunuz Ayşe bazen. Şu perde, ay perde yüzünden gidemiyoruz. Neyse gidiyoruz şimdi.
Düz devam edin.
altmış altı ile gidiyoruz. Tabii arkadaşlar kamyon olduğu için biraz yani hızlı gidemiyorum. Gidemiyoruz. yetmişin üstünde, yetmişteyiz şu anda. yetmişte gidiyoruz. Biraz durak. Sağı aç. Ay pardon ya. Soldan gideriz. kırkla gidiyoruz.
Sola dönün.
Şimdi dönelim. Tamam döndük. Her şey güzel. Ve gün doğuyor. Hmm, farlarımızı açalım.
Biraz dışarıdan süreceğim arkadaşlar. Bakın. Da. Neyse içine geçelim arkadaşlar. Ben içinden daha rahat sürüyorum da o yüzden. İçinde daha rahat sürülüyor bana göre. Arkadan araba geliyor. Soracağım. Demek. Yol çalışması var oradan. Hemen sola dönek. Şimdi sağa geçebiliriz. Arkadaşlar şu an tam gaz hızla gidiyorum. yetmiş dokuzun üstüne çıkamadık. Heh, seksen oldu. Tam seksen oldu bence. otuz yedi kilometre sonra geliyoruz oraya. Gene mi yol çalışması var? Ne oldu? Abone olmayı unutmayın bu arada he. Part iki için on like. Ha, kaza. Tamam arkadaşlar. Çok hızlı gidiyorum. Arkadaşlar dört yüz abone olalım. Tamam mı? Arkadaşlar dört yüz abone bence oluruz. Çünkü çok her gün neredeyse abonemiz artıyor yani. O yüzden yani olabiliriz belki, bilmiyorum yani. üç yüz abonemiz var. Güzel. dört yüz oluruz. Abim. Memnuniyet. Oo. Vallahi sıkıntıymış ha. Abi. Neyse so sahibi çek.
Sağdan çıkın.
Heh. Tamam arkadaşlar. Gaza basak. Gaza basak. on altı kilometre sonra geliyoruz. İşte bu parası artık kapatak. Ya. Peugeot değil mi?
Düz devam edin.
Hmm. Hmm, o araba güzel. Kırmızı ışık yanıyor. Hemen durak.
Düz devam edin.
Bekleyelim. Heh, tamam. Geçebiliriz. Geçiyoruz. Bas gaza aşkım, bas gaza. Neyse arkadaşlar ya. Geliyoruz zaten.
Düz devam edin.
Dur. Doğru gidiyoruz. Dur inşallah. Tamam, doğru gidiyoruz.
Sola dönün.
Ya abi. Sola dönüyor. Dönün diyor ya buna. Büyük şey. Burası yatak.
Sağa dönün.
Dönün. yedi dakika olmuş. Abi artık bitsin ya. Kırmızı ışık falan yoktu inşallah. Var mı? Hemen geçmem lazım.
Düz devam edin.
Hayır ya. Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Duramazdım. Ben tam geçecekken kırmızı ışık yandı ya. Şöyle dönün.
Sağa dönün.
Al. Bak bak sen. Şimdi burayı nasıl yapacağız? Durun bir dakika. Abi bu ne ya? Şimdi geri gel. Geri gel. Geri gel. Ya kamyon böyle oluyor ya. Sinirleniyorum ya. Hı, kamyon böyle oluyor ya. Geç oğlum olacak da. Ha tamam. Tamam anladım. Anladım. Anladım ki. Net. Net anladım.
Geri git biraz daha. Biraz daha git. Biraz daha git. Etçe. Ay. Park edeceğiz de biz. Bir bilsem. Park edemiyorum. Abi şöyle park etmeyin bana. Bismillah ya. Yanlış yönünüze. Ayşe bay bay ya. Kendinize bakın, bay bay.